Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut Oyun. Bugün yine efsane bir videoyla karşınızdayım. Bugün ne yapacağız abi? Bugün Car Parking'de taksici olacağız. Bayağı da güzel olmasını ümit ediyorum. Umarım beğenirsiniz. Güzel bir like sayısı gelirse bunun devamı gelecek. Şimdi müşteriyi almaya gidiyorum. Bakayım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, nereye götüreyim?
Kanka sen beni böyle bir kümbete falan ne bırak, orada ne kadarsa veririz para.
Tamam abi. Abiyi kümbete götürüyoruz şu an. Kümbete geldik. Görüşürük abi. Abiyi kümbete götürdük. Başka müşteri var mı bakak. Başka müşteri var abi. Hemen ona gidelim. Taksiyi çarpmamaya çalışıyorum. Gerçek hayat tarzı. Nerede la? Ha, buradan dümdüz gidiyoruz arkadaşlar. 5 kuruş paramız yok. İnşaatlarda sürüne sürüne bir tane Honda aldık, görüyorum. Yok işte yani görüyorsunuz. Konuşmayı unuttum ya. Konuşmaya video çeke çeke.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, nereye götüreyim?
Tuzlu gol.
Tamam abi. Abi gideceğin o kadar da uzak değilmiş aslında, yürüyebilir misin?
Dizlerim tutmuyor kardeş. Yürüye yürüye yoruldum. Ecik de böyle gideyim dedim.
Tamam abi, sen nasıl istersen.
Ha, şu ortalık yerde bırak beni. Hadi görüşürüz.
Gerçek hayat tarzı yapmaya çalışıyorum, anlatabiliyor muyum? Şimdi buradan gidip arkadaşı alacağız. Dediğim gibi arkadaşlar, yani daha fazlasını istiyorsanız güzel bir like sayısı gelirse yeni serisi gelecek, yani yeni bölümü gelecek. Benim de hoşuma gitti. Çaktırmadan şeyler falan yapıyorum ama yani güzel oluyor. Arkadaşlar kusura bakmayın, sebepsizce video duraklamış.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, nereye bırakayım?
Kanka sen beni şöyle bir Mevlana'ya bırak ya. Mevlana'ya gidelim.
Tamam abi. Bayağı hoşlandım abi ben bu seriden. Devamını istiyorsanız gençler gerçekten güzel like gelmesini istiyorum.
Hadi görüşürüz.
Görüşürük abi.
Birkaç kişi daha alak. Devamını getiririz. Şimdi de pazara gidiyorum. Tabi taksicilik hep aynı arabayla olmayacak. Yani nasıl desem, yeni arabalar da alacağız. Bunlar gitgide geliştikçe BMW falan ne olacak?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, nereye götüreyim?
Kanka sen beni böyle bir sanayi sitesine bırak ya.
Tamam abi.
Ya da vazgeçtim de kanka sen beni şöyle bir kaleye falan ne bırak, ben orada işim gücüm var.
Tamam abi. Adam zengin tipe benziyor. Bayağı hoşlandım ha gerçekten. Güzel oluyormuş. Müttezele benziyor abi. Son bu müşteriyi de alak abi. Videomuzu bitirek. Arkadaşlar 500 aboneye bayağı az kaldık. Abone olmayı da unutmayın. Bayağı hoşlandım bu seriden de. Devamı gelir bunun büyük ihtimal. Ama devamı gelmesi için de sizin tabi like sayınıza falan ihtiyacım var. Ayrıyeten gelmez. Az önce biz buradan müşteri almadık mı? Aha ilk bayan. Selamünaleyküm dayı. Dayı ne la? Yanındayım daha niye el sallıyorsun ha? Nereye bırakayım? Oo yolun uzun. Güzel. Ablanın yolu uzun, sinyalimiz de açık kalmış. Hemen ablayı bırakalım, güzel bir para verecek bize eminim. Bak. Şu an yani yine size çekiliş vereceğim hesaptayım. 1000 abone olunca bu hesabı size çekiliş vereceğim. Bayağı güzel araçlar var. Genellikle zaten benim modifiye ettiğim arabalar. Bir iki tane de çizim eklemeyi düşünüyorum yani bu hesaba. Arkadaşlar sağ olsun. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazlası için tabi güzel bir like bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Amortisörler de güzelmiş ha. Bay bay.